Belki de yatay geçiş yapmayı planlıyorsun ve hangi belgeler gerekli bunlar kafanı kurcalıyor. İstersen hemen göz atalım ve hangi belgeler gerekli bunları öğrenmiş olalım. İlk olarak 4 tane temel belgemiz var. Onlar da zaten yan tarafta çıkacak şimdi. Birincisi transkript belgesi, yani not döküm belgesi. İkincisi öğrenci belgesi. Bunların dışında sınav sonuç belgesi ve yerleştirme sonuç belgesi. Bu 4 belge temel belgelerimiz oluyor. Yatay geçiş yapacaksan bunları öncelikle toplaman gerekiyor. Bunun dışında eğer hazırlık sınıfından muafiyet sağlamak istiyorsan, yani hazırlık okumak istemiyorsan dil yeterlilik belgesini de yine aynı şekilde temin etmen gerekiyor. Bunların yanı sıra diğer iki belgeden bahsedeyim istersen sana. Onlar da şu: yatay geçiş yapmasına engel yoktur belgesi. Bir diğeri de disiplin durumu belgesi, yani disiplin alıp almadığını, ceza alıp almadığını gösteren belge. Bu 6 belge, hatta dil yeterlilik belgesi 7 belge toplamında yatay geçiş yapabilirsin. Tabii ki her belgeyi her okul istemiyor. Bazıları 4 temel belgeyi versen yeterli diyor. Bazıları sınav yerleştirme belgesini isteyip belki öğrenci belgesini istemeyebiliyor. Yani hepsi standart, tüm belgeleri sisteme yükleyeceksin demiyor. Böyle bir durum var. Bir de özel bir durum ama bunu da söyleyeyim. %10'a girdiğini gösterir belge var. O da ikinci öğretimde okuyan öğrenciler için geçerli bir durum. Eğer ikinci öğretimden ilk öğretime geçecekseniz, yani birinci öğretime geçecekseniz bu belgeyi temin etmeniz gerekiyor. Bu da nasıl bir belge diye soracak olursanız, yani ne anlama geliyor diye soruyorsanız da o da şu oluyor. Öğrencinin, ikinci öğretimde okuyan öğrencinin yani aldığı tüm dersleri başarılı bir şekilde verip sınıf başarısında ya da bölüm başarısında %10'luk dilime girdiğini gösterip birinci öğretime geçmesi durumu anlamına geliyor. Arkadaşlar belgeler bunlar. Zaten bu belgeleri birçok farklı siteden çıkarma şansınız var. Ama eğer belgelerle, belge oluşturmakla uğraşmak istemiyorsan, çünkü şunu unuttum söylemeyi. Bir de dilekçe formu var. Bu belgeyi de kalkıp telefonda falan düzenleme şansınız pek bulunmuyor. Ben de özel uygulamalar aracılığıyla bunları düzenliyorum. Yani danışmanlık almak istiyorsan, bu belgelerle uğraşmak istemiyorsan, neyi nereden alacağını bilmiyorsan danışmanlık alabilirsin. Zaten danışmanlıktan da bahsettiğim videolarım kanalda mevcut. Üstteki kartlardan bakarak da danışmanlıkta neler yaptığımı görme şansım var. Destek olmak istersen kanalıma abone olabilir, like atabilirsin. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsan da bildirimleri açmayı sakın unutma. Çünkü yatay geçişler yaklaşıyor ve birçok video atacağım kanala. Haberin olmuş olur, sana faydası olur diye düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kal, bay bay.